Rahim. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Biraz önceki okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz her nefis ölümü tadacak, emanet olan canımızı, ruhumuzu teslim edeceğiz. Bizler de bu hal ile hallenmeden önce bu dünya hayatında ne ile meşgul olduk? Bu dünya hayatında bizler için iyi olan şeyleri yaptık mı? Allahü Teala için hayırlı olan bizler de burada yatan merhume teyzemiz gibi bir gün bu musallanın üstünde yatacağız. Arkamızdan iyi amel biriktirmeye çalışalım. Arkamızdan iyi insandı diyen insanlar biriktirmeye çalışalım değerli mümin kardeşlerim. Bizler de bu hal ile halleneceğimizi unutmayalım. Rabbim bizleri bu hal ile hallendirdiğinde inşallah arkamızdan bir Fatiha okuyacak, bir Yasin-i Şerif okuyacak evlatlar, arkadaşlar bırakmayı bizlere nasip eylesin. Fazla da lafı uzatmadan hemen alalım havanın da soğuk olduğundan dolayı. Burada yatan merhume teyzemizi kemali sıhhatinde nasıl bilirdiniz? Burada yatan merhume teyzemizi kemali sıhhatinde nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Peki bu merhume teyzemize dünya ve ahiret hayatından taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Rabbim inşallah bizlerin niyetlerini kabul eder. Rabbim merhume teyzemize rahmet eylesin. Merhume teyzemizin ruhu için 3 İhlas bir Fatiha okuyalım. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbel alemin, okumuş olduğumuz sure-i celileleri dergâh-ı izzetinden makbul ve kabul eyle. Ya Rabbel alemin, okumuş olduğumuz sure-i celilelerden hasıl olan sevabı Evvelen bir zat hulefâ-i kainat ve mefhar-ı mevcudat iki cihan güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, latif ruhu tayyibelerine hediye eyledik, sen haberdar eyle. Ya Rabbel Alemin, ondan hasıl olan sevabı ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem ve son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında gelmiş geçmiş evliyalar, enbiyalar var ise onların da ruhlarını hediye eyledik, sen haberdar eyle. Ya Rabbel Alemin, ondan hasıl olan sevabı şu duamızı amin diyen din kardeşlerimizin de ölmüşlerinin ruhlarını hediye eyledik, sen haberdar eyle. Ya Rabbel Alemin, hasaten ondan hasıl olan sevabı şu an burada yatmakta olan bu merhume teyzemizin ruhunu hediye eyledik, sen haberdar eyle. Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerin yüzü suyu hürmetine kabrini pür nur eyle. Makamını cennet eyle. Tahsilatını af eyle. Mertebesini Peygamber Efendimiz ile komşu eyle. Ya Rabbel Alemin, yakınlarına sabrı cemil, ecri cezil ihsan eyle. Bizler de bu hal ile hallendiğimizde elimizde Kur'an, dilimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı hepimize nasip ve müyesser eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Az bekle, bekle, az. Şey. Alo. Az, babam görmek istiyor.
Gel abi. He, biz de büyük çekmek istedik.
Evet, kaç sene ömrü geçmiyor.
Kolonya getir.